Sizce de yeni çıkan şu diziler artık fazlasıyla sıradanlaşmadı mı? Öyle ki ilk bölümden dizinin sonunda ne olacağını çözebiliyoruz. Siz de bu tarz dizilerden sıkıldıysanız, bana kafa karıştıran, teoriler üretmemi sağlayan, beni ekrana kitleyecek diziler lazım diyorsanız, beyninizin yanmasına neden olacak, ters köşeleriyle sizi dumura uğratacak 5 beyin yakan dizi. Gerçi benim izleyenlerim zeki insanlardan oluştuğu için sizi fazla zorlayacağını düşünmüyorum. Bu diziler zaman yolculuğundan yapay zekaya, paralel evrenlerden hacker dünyasına kadar birçok akıl oyununu barındırıyor. Videoya geçmeden önce daha çok bu tarz video gelmesi için beğenmeyi, ne bileyim yorum yapmayı, her gün ne yapıyorsanız aynen yapmaya devam etmeyi unutmayın. O zaman video başlıyor. Ya bu Black Mirror şey değil mi ya? Teknoloji mi insanları ele geçiriyordu? İnsanlar mı yapay zekayı sıkıştırıyordu? Aynen. O dizi. Uzun yıllar boyunca dillerden dillere dolaşan, çoğunluğun konuya hakim olup izlemediği, izleyenin de birinci bölümde bıraktığı o mükemmel dizi. Black Mirror her bölümde farklı bir hikayeyi anlatan antoloji türünde bir dizi. Yani karakterler, olay örgüsü ve zaman çizelgesi her bölümde değişiyor. Tek ortak nokta teknolojinin toplum ve bireyler üzerindeki etkilerini çarpıcı ve rahatsız edici bir şekilde ele alması. Bir de geleceğin ne kadar korkutucu olabileceğini hiç düşündünüz mü? Ya insanların sosyal medyada birbirine puan verdiği ve düşük puanlı olanların hayatının mahvolduğu bir dünya olsaydı? Düşünürken sanki böyle bir dünyada yaşamıyormuşuz gibi düşünün ama. Peki ya yapay zeka? Bir insanın bilincini alıp dijital bir kopyasını oluşturabilseydi? Bu ve buna benzer konuları ele alıyor dizi. Her bölümünde farklı bir hikaye anlatması sayesinde istediğiniz yerden izleyebilirsiniz. İsterseniz sondan başlayın, isterseniz ortadan. Kronolojik sıra falan hak getire. Yeter ki başlayın. Bunu da hiçbir dizi kanalı söylemez size. Gerçekten işimde mükemmelim. Öncelikle bu diziyi izlemek o kadar da kolay değil. İzlemeden önce kırtasiyeye gidip bir mukavva, istediğiniz renkten bir fon karton ve uhu alıyorsunuz. Bunlarla ne yapacağız diyorsanız efendim şema hazırlayacağız. Çünkü bir noktadan sonra kim kimin neyi oluyor anlamak için şema çizmek gerekecek. Hani bir bilgisayar oyunu oynarsın, bir bölüm vardır geçemezsin ya. Günlerce gider gelir düşünürsün. Ha işte bu dizi de tam olarak öyle bir dizi. Ya dizi izlerken bölüm geçememek ne demek ya? Dark, zaman yolculuğu, kader, aile bağları ve paralel evrenler gibi konuların içine girerek seyirciyi tamamen içine çeken bir dizi. İlk başta küçük bir Alman kasabasında çocukların kaybolmasıyla başlayan hikaye 33 yıllık zaman döngüleriyle bambaşka bir hale geliyor. Zamanın çizgisel değil döngüsel olduğunu düşünün. Yani bir olay geleceği etkilediği gibi geçmişi de şekillendiriyor. Dizi ilerledikçe karakterlerin farklı yaşlarda karşılaşması, birbirine geçmiş aile bağları ve çözülmesi imkansız gibi görünen bulmacalar sizi tam anlamıyla beyninizden yakalıyor. Dark, izleyiciyi zamanın doğası üzerine düşündüren, karmaşık ama son derece sürükleyici bir yapım.
Eğer dikkatli izleyiciyseniz ve detayları yakalamayı seviyorsanız bu dizi tam size göre. Öncelikle ön yargılarınızı kapıda bırakın, öyle gelin. Çünkü toplumun tavsiyesiyle dizi izlenmez. Yok işte ergen hacker dizisiymiş de, yok ileriki sezonlarda bozuyor muymuş da gibi muhtelif yorumlara aldırış etmeyin. Bu dizi izlenir. Mr. Robot modern dünyadaki sistemleri, büyük şirketlerin gizli oyunlarını ve insan psikolojisini sorgulatan bir dizi. Baş karakter Elliot gündüzleri bir siber güvenlik uzmanı, geceleri ise büyük şirketlere karşı savaş açan bir hacker. Ancak işler hiç de göründüğü gibi değil. Dizi boyunca izleyiciye gerçek ile sanrı arasındaki çizginin ne kadar ince olduğunu hissettiren ters köşelerle dolu. Ben kime güveniyorum? Gerçekten doğruyu mu görüyorum gibi sorular izleyicinin aklını sürekli meşgul ediyor. Eğer sistem eleştirisi, psikolojik karmaşıklık ve hacker dünyasına dair gerilim dolu bir hikaye arıyorsanız Mr. Robot kesinlikle sizi tatmin edecek. Çalıştığınız ofisin aslında bir hapishane olabileceğini düşünün. Fazla mesai olarak değil tabii ki de. Bir şirkette çalışanlara uygulanan özel bir işlem sayesinde iş yerindeyken özel hayatlarını tamamen unutuyorlar. İşten çıktıklarında ise işte ne yaptıklarını hatırlamıyorlar. Evet biliyorum, yine tanıdık geldi. Aslında bu diziler Avrupa ve Amerika'da yaşayan insanlar için bilim kurgu sayılabilir. Ancak bize gelince toplumun %60'ı zaten böyle yaşıyor. Severance günümüz iş dünyasını gerçeküstü bir şekilde ele alan bir yapım. Başta mükemmel bir sistem gibi görünse de dizi ilerledikçe işin altında çok daha karanlık bir sır olduğu ortaya çıkıyor. Severance, kapalı alan gerilimi sevenler ve güçlü bir anlatımla görmek isteyenler için harika bir seçim olabilir. Kaybolup yıllar sonra geri dönen genç bir kadın inanılmaz bir hikaye anlatıyor. Kör olarak kaybolan bu kadın geri döndüğünde artık görebiliyor. Ama asıl ilginç olan onun başka bir boyutta yaşadığını ve orada öğrendiği şeylerle geri döndüğünü iddia etmesi. Sürekli ilginçleşen ve iyileşen bir hikayeyle karşılaşıyoruz. Ve ölümü hepimizin düşündüğünün aksine bir son değil başlangıç olarak işliyor yapım. Sürükleyici bir tarzı var açıkçası. Tamam artık buraya kadar yeter, kapatacağım diyorsunuz ve o da ne? Bir sonraki bölümde buluyorsunuz kendinizi. Emin olun pişman olmayacaksınız. Ne bu dizileri izlediğinize ne de bu videoyu izlediğinize. Daha fazla bu tarz ya da herhangi bir tarz içerik için kanalımı desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.